Hmm. Oğlum ne oluyor ya? Çok korkuyorum. Sınıfta alt tarafı bir bomba patlattı. Ha? Aa, yardım edin. Yes, ve Sıla öğretmen geliyor. Hayır. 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 Aa, yardım edin. Geliyorlar. Hayır. Müdüş, kapını aç müdüş. Müdüş, kapını aç. Ah, Müdüş, Sıla öğretmen ile Yesi beni kovalıyor. Ya bildiğiniz öyle böyle değil ya. Müdürüm. Ne oldu ki Sıla öğretmen? Siz neden bu kadar çok sinirlendiniz bu bu ayıya? He? Ya bildiğiniz var ya, çok kötü şeyler yaptı sınıfta. Sınıfta bildiğiniz tamam tamam dizi çekti dizi. Yok ya, onu yapmadı. Peki ne yaptı? Okula davul zurna mı getirdi? Yoksa şey mi yaptı? Hoppam Gam Gam Style şarkısıyla şey mi yaptı? Ha, disco mu yaptı okula? Yok ya, o da değil bildiğim. Peki ne ne yani? Ne peki? Şey ya, e, bomba patlattı yani. Bak yani ben alışığım. Çünkü zaten aslında okulda bir sürü yaramazlık yaptı. Yani o yüzden ben alışığım. Ne? Sınıfta bomba mı patlattı? Ben hemen ben hemen bir bakacağım. Tamamdır. Hmm. Y S ben de Müdüş'le beraber yalnız senin yumurtanı yemeye gidiyorum ha. Hadi bay bay. Gel buraya, senin kafanı kopartacağım şimdi. Allah, yardım edin. Takip ediyorlar. Allah. Allah, yardım edin. Allah. Bu sınıfın haline Müdüş. Bak gördün mü işte. Aa, bu sınıfın haline Asrın. O zaman madem ders yapacak bir yeriniz kalmadı, o zaman biz de Asrın'ın evinde yaparız. Ne, Asrın'ın evinde mi Müdüş? Öyle mi? Benim evimde mi yapacağınız? Allah Allah. Benim evimde vallahi yapmanıza izin yok. Benim evimde. Benim evimde. Koş koş kişi gidiyoruz. Si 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 si. Hayır silah girsin. Siliyorum yes siliyorum. Yarın olunca.
Saat şu anda sabahın dokuzu geçiyor. Tık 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 tık. Geldim. Ha, Sıla öğretmenim neden geldiniz ki? Ne oldu? Oğlum burada biz hani işte dün ders yapacağız dedik ya hani işte. Hadi geçin çocuklar o kulübüne. Evet. Neyse. Şimdilik. beş artı beş kaç yapar? Öğretmenim beş artı beş tabii ki de on yapar. Aferin. Peki Kiji. on pardon. Pardon neyse. Sen ne demiştin? Şey mi demiştin? on mu? Evet öğretmenim on demiştim. Ha tamam o zaman. Kiji peki on artı on kaç yapar? Öğretmenim tabii ki de yirmi. Tamamdır o zaman. Mert. Efendim hocam. Şey şimdilik yirmi artı yirmi kaç yapar? Tabii ki de kırk yapar. Asrım şimdi sana geldi sıra. Öğretmenim tamamdır. Şimdilik Galata Kulesi'nin Galata Kulesi'nin e, Galata Kulesi'nin kulesiyle dünyanın en büyük binasının binasının toplam toplam artı boyu kaçtır? Yok ama öğretmenim bunlara gelince beş artı beş, on artı on, yirmi artı yirmi. Bana gelince ise boyu kaçtır diyorsunuz yani. Ben bunlardan bilirim, bilebilirim ki. Aa, müdür arıyor. Efendim müdürüm? Öğret Sıla öğretmen hani işte. Asrı'nın evindesiniz ya siz şu anda. Evet Asrı'nın evindeyiz. Hani işte biz bugün sıraları yenileyeceğiz. O yüzden yine Asrı'nın evine, evinde ders yapmamız gerekiyor. Aynı saatte. O yüzden yani bugün sıraları yeniliyoruz. Yarın da sınıfı düzelteceğiz. Ne? Bunun tadına bak. Kötü öğrenci. Aa! Umarım beğenmişsinizdir.